Smoke kit aldım.
3B yapalım ya.
Okan beni buslasana balkona.
Colorzz buslas.
Enes beni busla.
Ben busluyorum.
Taştan busla Enes.
Açtın mı yayını lan?
Oradan busluyorum.
Açtım açtım.
Verdi, sen oraya geçmezdin.
Kanka orayı bulurlar onlar.
Ananı sikeyim.
Palas bence atlatacak Erdi. Aynen.
B boş, B boş.
Tapkon smoke.
Bırak B'yi.
A mı?
Popcorn.
Tapkon smoke büyük ihtimal o.
A rampa.
<clears throat>
Öldü bir.
Helal. Beni de vur.
Helal.
Ticket rotate. Ölme ölme ölme.
Geliyor CT'ye.
Çıkmayın.
Bana pushladılar. Bana pushladı Firebox'a.
Nereye kurdu lan?
Biri fire arkası, fire'a kurdu.
Öne kurdu, öne kurdu.
Ninja lan.
Tamam,
Fire kurdu.
Ninja'dan jungle attı.
kitimiz var.
Sandviç biri,
Öldüm, kitimi al. Smoke al.
Palas
sandviç, sandviç.
Smoke al.
palas palas. Palas.
Nice try, nice try.
Erdi, Erdi.
Kanka bana koştu adam. Yapacak bir şeyim yok ki.
Pikle vur kanka. Ben sağına vurdum zaten.
Vuramadım. Amına koyayım pikle vur diyor. Denedim öldüm ya. Bilerek mi sattım sanki?
Smoke var.
Palas armor.
Öyle bir konuşuyor ki yani.
Abi oynasaydım ya.
Bir kavga etmeyin ilk roundda ya.
Harbiden Mami şu ölence bir sus amına koyayım. Sanki amına koyayım bilerek satıyorum yani.
Aynen aynen.
Sound muted. Sound resumed.
Demedim ki.
Adam C4'ü kurmadan bana çek attı seni vurmak için beni vurdu.
Az olsun, sıkıntı yok.
Bende niye böyle bir şey oldu lan ilk defa?
Ay, bay bay baylayak ya.
Yok lan, niye bağırıyorsun?
Bayla bayla.
Vuruz kafalarına baylayalım. Karşıda kim var amına koyayım? Hızlı rampa flash.
Nate attım. Flash attım Erdi üstten.
Tek o adam, ölme ona. Adam short kurmuş. Bir türlü kurusma gelmedi. Rampa çıktı.
Biri Delpan.
Rampa çıktı.
Rampa palas koştu.
Adamlar mid koşmuş ya.
Evet Catwalk'tan vuruyordu bizi.
Üf.
Şu ekonomiyi iyi toparlayalım da.
Vur oğlum. Vuracağız sakin. Vuracağız vuracağız sakin. Vuracağız.
Demek el çekmeseydik iyiydi.
<clears throat> Bir şey olmaz.
Ya bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Zaten kanka kendimizi deniyoruz şu an. Biz bunları yani zor yani yenmen de. Hani bakacağız yani deneyeceğiz yani.
Yeneriz, sıkıntı yok ya.
Baydırma insanları ilk maçtan. Yok. Karşıdaki adamlar no name şey Magnem falan değil yani.
Çıktı mı daha OP? Dupriyor muhtemelen.
Palas'ta hep lurk oluyor.
İbneye bak. Ha çekti AWP'yi ya. Kon öne AWP.
Ben de.
En az 2 mid. Kon girdi. Tap çıktı çıktı kon çıktı. Birinin 50 canı var Dupri'nin.
Kon kon.
Oğlum o bizim adam bakıyor zannettim.
Baksana beni de biliyorlar.
Ben hala Palas üstüne bakıyorum ya.
Sakin olun ya.
Koşu koşu oyun oynuyor. Astralis'ini hiç beklemiyordum.
Tamam şimdi silahımız yoktu. Şimdi çekeceğiz hadi bakalım.
Ya bu çocuk hep beni buluyor ya.
Ben AWP aldım ya.
Hadi.
<laughs> Bu çocuk.
Hayır.
Kanka ama ben
Oğlum bende niye böyle bir şey oluyor ya, ben anlamadım.
Ne oldu kanka?
oradan geçemem o rampadan ama yanıcı yoksa Mami.
Benim pingime ne oluyor ya?
Ben mi atayım yanıcımı? Kona gidene kadar adam gelmiş olur.
16-0 olmaz. Bir de flash lazım abiler şu an.
Flash yok.
Ben kona gideyim. Ben
Yanıcım.
Tamam, ben de
kona gideyim bu el.
Ben ticket'ta mı oynayayım?
short geliyorum. Flash atacağım bir de ya.
Sen de gidemezsin Mami. Vurur AP seni.
Colorz'un zaten pingi var.
Yok kanka, sıkıntı yok.
Windows smoke gelmedi. At flash flash.
Rampa AP.
At şu an flash.
Atıyorum. Attım bir de.
A var.
Kon öldü.
Mid öldü bir.
Öldü 2.
Rampa AP.
AV bakıyorum Erdi.
Palas smoke dedim, ölme.
Rampa AP.
Tamam, beni kesiyor büyük ihtimal.
Link dedin. Ölecek
Beni
Linkledim, linkledim,
ölecek.
kesiyor biri.
linkledim.
Helal.
Öldü.
Rampa AP galiba. Bomba düştü.
Evet, rampa AP yaşıyor.
Vurdu, vuramadım. Rampa AP hala.
Kon gelir.
Hayır gelemez. Mid bende.
Rampa sağda AP adam.
Deneyelim ona.
Rampa 2 galiba lan 2.
2-2 galiba. 2-2-2.
Körüm.
Ben bakıyorum, gösterme.
Öldü AP. O da sağda, o da sağda, helal.
Helal. Nice abi.
Bir de ne güzel flash atmışım ha. İkisi de kör oldu.
Bir drop var mı arkadaşlar, kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim?
Evet güzel güzel.
Erdi.
Ha söyle canımın içi.
Ben konu atla. Şeye atla.
Ben konağa nasıl atlayayım buradan amına koyayım?
Pardon pardon. A'ya
Cüneyt
Sola B oyna.
molini at, ben atlıyorum.
Arkın mıyım ben?
Tamam.
Flash mı atayım?
Konu atlıyorum. Yo, sen A'ya molini at. A'da oyna.
Kanka ben ticket'ta oynayayım ki A'ya girerlerse ele alırım.
Tamam öyle yap.
Flash.
Aynen. Ben konu atlayıp mid'e pick atıyorum.
Flash atıyorum bir de. Attım. A smoke'lar geldi. Flash geldi A'ya.
Dönüyorum. Popcorn.
Rampa çıktı.
Rampa 2, rampa 3, 3, 3.
Ölme ölme.
Flash attım rampaya.
Kon gelir. Kon sızar. Windows boost yapar.
Rampa çıktı adamlar.
Kon girer.
Bakıyorum ben, bakıyorum.
Adam bench'e geldi.
Short'tayım,
Bench'e geliyordu.
Geri döndü biri.
giremez.
Hayır gelemez.
Kesin A mı? Kesin A mı?
Yok yok, 2 çıkmış da geri döndü galiba.
Geri döndü, geri döndü adam.
Geri döndü.
Bir de flash at, at at at, bir de flash atabilir misin?
Körüm, bir de flash geldi. Bir de
Atıyorum bir saniye.
at.
Attım.
Kutu AWP. Bir kutuda AWP 50 can.
B var, B var. B hepsi var, B hepsi var.
Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum.
Kalabalık kalabalık.
B var aynen.
Gördüm bomba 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 C4'ü gördüm.
Geliyorum.
C4'ü gördüm.
Öldü bir tane.
Çok iyisin.
Biri window window window. Window atladı. Jungle'a girdi. Kitchen kitchen kitchen.
Ses ses tamam.
Nice, öldü.
Aldım onu, aldım aldım aldım.
Kitchen mi?
Öteki de galiba top
O da burada galiba.
Short
O
mid'e smoke at.
galiba.
da burada. Bilmiyorum.
Nerede?
Olabilir aynen. Erdi.
Belli değil ama.
Orada olabilir. Nice.
Ya.
Güzel. AP alsın Erdi.
AWP aldım. AWP aldım.
Çok iyisiniz oğlum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben aldım AWP.
Tamam aldı aldı.
Atabilirsin tabii ki bro.
Ya kendimizi test ediyoruz şu an.
Attım.
Arkadaşlar yenilebiliriz. Gayet normal.
Atsana bana AP'yi.
Bagi yayında mısın?
Adamlar no name değil yani.
Yayındayım kanka. Up.
Bak ticket oynamasam girmişlerdi, gördün mü Mami?
Tamam sessiz hadi hadi.
Aynen öyle kanka.
Focus beyler.
İki tane çıktı, geri döndü ticket'ı görünce.
Ölseydin giderdi.
Bir de flash lazım. Bir de flash lazım.
Biliyoruz. Atacağım. Atacağım. Atıyorum flash'ınızı.
Fazla paraları yok ya. Rushlayabilirler.
Aynen Erdi, geri oyna.
Boş.
Kal B'de kal. Colors.
B'deyim.
Flash geldi.
Mid çıktı. Vurdum bir tane.
Bir de flash attım bir tane.
Oğlum ne kadar kötüyüm.
Bir de flash attım.
Top mid.
Atarım flash bir tane üstüne.
At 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 at.
Attım attım. Güzel flash.
Under gelmiştir.
Aa eyvallah Dorex.
AWP çıktı rampa.
My bad ya ben vuramadım.
Rampa adam şeyde
Öldü bir tane.
Bir tane daha mid var. Bir tane daha mid var.
stairs'e zıpladı. Stairs'e zıpladı. AP kompikleyecek.
Full körüm.
Mid var. Yaşıyor hala mid.
Box arkası biri, diğeri dağda.
Konda tarafında yani orada.
Jungle'a geçmiştir ya.
Ya benim hatam ya.
Sanmıyorum.
Çok kötüydüm ya.
Geçmedi. Geçmiş midir?
Of.
Bilmiyorum ama sanmıyorum. Geçmiş de olabilir.
Onu vurmam lazım ya.
Geçse o adam sana Windows'dan pick atmaz mıydı sence?
Evet. Bilmiyorum. Smoke'luydu.
O
Bu middeki oyuncu.
O AP'ydi.
almıştı CT mi?
Beni vurdu.
Bu
Tamam.
Çıkmıştı yani Stairs'a.
Diğeri middeki adam değil mi?
middekiydi aynen.
Hayır, middeki
Hayır
Hayır, bu
öldü.
beni vurdu abicim.
middekiyi vurdu.
Susun bir dakika, beni vurdu.
A'da.
AP ile beni vurdu.
Hayır.
Windows dikkat.
Bu adam CT almıştı bence arkadaşı gelirken.
Evet, tamam. Anladım.
Windows'a dikkat et.
Karışmayın, oynasın beyler. Gördüm. AP. Bombayı almıyor.
Helal lan sana.
Helal lan!
Yatır oğlum Zipmix.
Helal lan.
Clutch Minister yatır oğlum.
Flashmeister oldu. Flashmeister hesabı. Oğlum şu bak beyler, Mami sen bunu çok yapıyorsun kanka.
Bırak değil ya.
Ben hiçbir şey...
Adam onu düşünüyor bak. Bir
Hayır ben bir şey
Evet.
kere Windows dikkat dedim ben kanka.
demedim. Yanlış anlaşılma var.
İkincide sen Windows dikkat dersen o çocuğun bütün dikkatini dağıtırsın.
Atacağım.
Bu benim içimdeki.
Sen de dedin ya Windows dikkat diye.
Ben bir kere dedim kanka çocuğa en başında zaten.
Ben de bir tane dedim işte. Yine dikkat dedim.
Aga round bitti ya.
Tamam daha niye diyorsun kanka?
Şu maçta yapmayın şunu, tamam round bitti.
Hayır sen sürekli yapıyorsun bak, kafalar karışıyor. Bana da yapıyorsun onu.
Zipselis yapma Zipselis.
Yok, sıkıntı yok.
Short gelebilir diyorsun.
Mid flash.
Onu düşünüyor adam zaten.
Mid flash.
Sen at Mami, sen at, sen at.
Amına koyayım yürümeyi bilmiyorum ki ben.
Yaktım ben.
Attım flash.
Hızlı çıkar. Çıktı mid. Mid çıktı.
Bir de flash atarım konuştu.
At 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 at.
Ben de atarım, ben de atarım.
Attım, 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 attım.
Under, under bir under.
İki kononu.
Under var bir tane.
En az iki tane kononu var.
Bir de bir tane daha flash var.
Ters çıkar.
Rampa öldü.
Ters çıkar.
Windows bakıyorum.
Terse dikkat Erdi.
Flash.
Under biri bench'te, bir tane de catwalk tarafı var.
Bir de flash'ım var.
Atsana abi.
Atarım ama çok değişik.
Under wallbang yedi.
Atamadım, atamadım, atamadım.
Under'a wallbang at.
Kon öldü, kon öldü bir tane.
Kon öldü bir tane.
Under bir can.
Bir tane daha kon.
Under var bir tane.
Helal Erdi.
Aldım onu.
City under bir
Altında.
Under var.
tane mı? Aa altta window altı.
Altında.
Under'da vur onu.
Ananı satayım. AP aldı. Vay amına koyayım.
Aldım abi.
Helal helal.
Helal.
Aa, susun lan bir chatte. Boş konuşmayın.
Attım arkamdan.
Mami attım sana silah.
Ah be, yetişsem var ya ona.
A oynayabilirler rampayı.
Sıkarım bir tane.
Keşke elden ele atsaydın. Sık bakayım. Aa oha nasıl aldım lan? Silaha bakmıyordum bile.
Yaktım rampayı.
Sıktım ya oğlum.
Yak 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 yak.
Pingime ne oluyor ya? Trade düşeceğim birazdan.
Flash'ını atıyorum. Dagi. Dagi bir tane de çıkış flash atacağım.
BRH yapıyorlar ha. Hiç B gelmedi bir tane.
Kondan pikleyebilirsin.
At.
Tutuyorum. Attım. Geldi kon flash'ım.
Adamlar da geldi.
Altı yaktım. Altı rushlayamaz sana. Evi smokladım.
Bunlar çok çok iyi counterlıyorlar lan.
Nerede eve dikkat et. Rampayı ben aldım.
Evi smokladım. Adama çarptı.
Yanıyor.
Evet.
Adam Windows'a zıpladı. Windows'a zıpladı galiba.
Kon biri.
Palas Erdi.
Kon.
User left your channel.
Önümdeki adam vuramadım.
Palas rampa çıktı.
Benim pingime bir şey oldu ya.
Öldü kon.
User joined your channel.
Ay.
Biri kuruyor.
Vurdu C4.
CT 10 can CT.
Pingim çok kötü arkadaşlar.
Biri de Windows.
Biraz düşürdüm bitrate'i.
Biri de Windows'da.
Anasını sikeyim ya.
Windows 50 can, diğeri de 10 can CT'deki dinkli.
Ping niye var bilmiyorum.
Abi çıkar kanka, ben Windows'a gittim Dagi konu oynadığı için.
Elbow.
Ben dediğime geldin değil mi? Çıkar yani ev.
Ama sen stairs tarafındasınız iki kişi.
Ping'e baksana kanka.
Kankacım connector oynadı çocuk.
Palas'a bakmanız lazım.
Ben Windows'a geçtim. Palas'ı
Söyleyin
Ping'e bak.
smokladım dediğimde çıkmış.
öyle durumda. Ben Palas'a dikkat dedim sana.
Kanka o rampayı yakın oynadığı sürece o adamlar A'ya girer.
A'daki oyun.
Bunu söyleyeyim ben sana açık ve net kanka. Tamam mı? O girer yani.
Sen dedin ya iki kişiyken biz oynayabilirsin diye.
Tamam iki değildik ama sen ben iki değildik ki kanka şu an.
Söylemedin gittiğini. Stairs'te gördüm ben seni.
Çekelim mi?
Ben konu oyuncusu değil miyim zaten? Onu anlamadım.
Çekelim.
Bu ne ya?
Bir şey diyeceğim.
Çekelim
Ben Deagle
Enes.
çekmeyelim mi?
attım. Ben şeye gittim. A'ya gittim buranın.
Oğlum çekmiyorum ya.
Boss geçsene sen şeye.
İyi, ben under koştum.
Abi çektik herhalde.
Bu Midnight kim kanka?
Molly atıyorum rampaya. Nasıl çektik yarım yamalak anlamadım.
Ne bileyim.
Evi smokelayacağım.
6000'iniz vardı. AP atsaydın. Mid çıktı, beni de gör. Flash lazım bir de. Bir de flash lazım.
Flash'ım yok.
Attım. Atamadım.
Catwalk 10 can. Catwalk 10 can adam. Sağda sağda.
Ya. Bu ping çok kötü ya. Yayını kapatıyorum beyler. Anasını sikeyim ya.
Breathing, dub breathing dedim. 10 canı var.
B'ye mi gidiyorlar?